Ha evet, kaçırmışım, pardon, özür dilerim. Hemen bakıyorum abi. Tabi link yine bir sıkıntılı. Şunu düzeltelim hemen. Chat, ünlem kurallar diye bir şey yok. Kurallar direkt chat'e geldiğinizde zaten size pop-up olarak çıkıyor. Öyle bir durum var. Onu söylemek istiyorum. Şuraya da şunu koyalım. Adal Gangsta Paradise. Tamam. Let's go. İzleyelim.
Geçen günlerde bir mail aldım ve çıkmıştım.
Bunu izlemedik mi, buna benzer bir şey biz? 15 Aralık yeniymiş.
Ve bir virüs iki adımlı doğrulama gerek.
Hayır! Ya şu kısmı sevmiyorum da bu benim travmatik bir anım olduğu için bu kısmı direkt geçerek başlıyorum.
Ben öldüm. Ben öldüm. Öldüm sanırım. Öldüm sanırım.
Bu çok iyi bir andı ya. <laughs> Biz burada 2v2 oynuyoruz. Koordinatları gösteriyorum. Chat böyle spamlıyor. Koordinatlar, koordinatlar, koordinatlar. O kadar da base'i kurmak için bakın burada bir sürü işte kum falan kazmışız. Bunları almışım. Ben bunlardan böyle sert kum şey taş yapacağım. Burada build yapacağız. Bir tane de yapay zeka program var yani. Onunla beraber çatır çatır kuruyoruz her şeyi. O da her şeyin koordinatını gösteriyormuş. Dünyanın en saçma şeyi. Normalde tık tık yapıyorum. Koordinata göre yapmıyorum. Adamlar koordinat eklemek istemiş. Ekranın ortasında çat diye çıkmıştı. Bütün, bütün base'i taşımıştık sonra. Saatlerce uğraşmıştık bir de onun için. 2 yayın falan uğraşmıştık burayı düzgün yapabilmek için.
Olabilir. Lan hep ben sana veriyorum. Atla lan. Hadi atla sırtıma, gidiyoruz hacı dedeye. Ya istemiyor.
Acaba sonra ne olacak onu anlamaya çalışıyorum ama. Aa, güzel yerlere geliyor. Geçen izlediğimiz bir Gangsta Paradise vardı. Çok iyi ondan ya. O Gangsta Paradise yani. <laughs> Aa, bu zaman çok iyiydi ya. Burada klavye bebelerini taklit ediyorum cidden. Adamlar böyle sadece klavyeden bir şeyler yazıyorlar böyle. O sırada da Microsoft'un bedava klavyesini kullanıyorum. Şu an asla klavyeme vurmam öyle. O klavye zaten gidip de çatırt diye vurun masayı ortadan ikiye ayırın. Nokia 33 onun başka hale. Çok iyi bir klip bu ya. Ciddi anlamda çok iyi klip bu. Aga be, ne anılar be. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır, neden bunları koydun? Manyak herif. Bunlar benim karanlık geçmişim, amına koyayım. Allah! Karanlık geçmişim. Bütün sır perdesi aralandı.